İsrail ve Arap dünyası arasında barış rüzgarları esiyor. Donald Trump döneminde ivmelenen ilişkiler askeri alana da sıçradı. NAVDEX iki bin yirmi üçte sergilenen insansız deniz aracı ise sürecin ilk askeri meyvesi. En yakın ülkelerin bile temkinli yaklaştığı müşterek askeri çalışmalarda geçmişte neredeyse tüm diplomatik ilişkileri kesen Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasındaki hızlı yakınlaşma önemli. Askeri projelerde ortaklık, beynelmilel boyutta ülkeler arası temasların üst düzeye erişmesi şeklinde nitelenebilir. İsrail-Arap rüzgarlarının yepyeni ürünler yeşertmesi ise kaçınılmaz. Petrol sonrasına hazırlık yapan Körfez, harp imalatı için köklü bir altyapı tesisi istiyor. Bu doğrultuda emirlikler ülkede sanayi yatırımı için önemli bütçeler ayırıyor. Yarımadanın finansman, İsrail'in ise sanayi gücüyle maddi açıdan olmasa bile teknoloji ve konsept olarak rekabetçi sistemler doğabilir. İki ülke arasındaki bahar rüzgarlarının Abu Dhabi'ye F otuz beşleri getirip getirmeyeceğini ise zaman gösterecek. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.